Arkadaşlar şimdi dövme yapmaya gidiyorum. Dostum bakalım başımıza neler getirecek. Allah bize yardımcı olsun.
Çok güzel şeyler gelecek başına. Hadi gel.
İnşallah.
Ay, yani ya. Beni vurdular.
Aa böyle okşuysan.
Evet.
Çok güzel. Devam et abi. Hemen burada Yılmaz Güney abi sana zahmet çizimini yaptırın. Hemen Yılmaz Güney'i de alıyor abi. Saygılar abi. Ruhu şad olsun. İşte geçti sanki ya şimdi.
Şu an
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsun?
senin deriyi tanıma aşamasındayım.
Ben yani değil, bu değil acısı ben diye.
Şu an tanışıyoruz.
Evet. Anladım. Sanki işte geçti abi.
Yok yok. Hayır hayır. Rahat. Bak çok az.
Ne diyorsun abi?
İyi bir görüntü abi.
Abi görüntü güzel değil mi ya? Ne olacak? O nereye gidecek? Dur abi.
Bana oradan bir 15 Magnum bu masanın üstünde olabilir. Bir baksana. Şu masaya baksana oğlum. Bir 15 Magnum alacağım da 15'li iğne diyoruz ona.
15 tane beraberdir o.
Aynı. Beraber. Kardeş hepsi yan yana.
Kaydı kapat abi. Kapat. Kapatma ama kapat da.
Bu değil hemen. Bu değil ya, sen kaç verdin?
Şaka yapıyorum galiba. 15 tane yine bana şey dediler. Ne dediler? <laughs> Vallahi dediler.
Ulan! Ahmet abi her şey senin için Ahmet amca. Senin canın sağ olsun. Hı? Olsun. Vallahi olsun Ahmet abi. Ahmet abiye kurban olsun göğsümün sol tarafı. Mustafa sana bir şey diyeyim.
Çok acımıyordur ya.
Çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Ama Ahmet abi içinde gel ha. Ah, ah. De gel de gel Ahmet abi. Abi burada Yılmaz abi. Oo. Hele bana şeyi açın. Hadi açmayın boş ver.
Voltayı açalım. Evet.
Oldu ya.
Canlı söyle.
Canlı mı? Canım acırken.
Canın acırken canlı söyle.
Şeyi söylüyor.
Neyi? Bir ay doğar ilk akşamda. Onu söyle.
Sen şarkı söyleme abi daha.
Abi ben söylemem.
Ben bir daha söylemeyeyim ya.
Ben normalde zaten söylemiyorum ki.
Bu neydi şimdi Mustafa?
Ay.
Yo yo Ahmet abi düşünüyorum ben. Şimdi ha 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 oraya gelme orası.
Yok yok, rahat ol, rahat.
Orası şeydir de gel ha.
Ne güzel çıkıyor senin derin, ne güzel alıyor böyle.
O ne biçim alıyorum ne biçim konuşsun sen? Ha? O ne diyor Mustafa bu? Hayırdır ya? Bu dövme yüzünden hele bak deli. Neyse.
Merhaba arkadaşlar, bugün Diyarbakır'ın en ünlü arkadaşına dövme yapıyoruz, Efecan. Şimdi ne yapıyorsunuz derseniz Ahmet Kaya portresi yapacağız. İşlemimiz birazcık uzun sürecek, portre çalışmaları.
Beni tez sandılar o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Beni tez sandılar o kaldı içeride. Çok sonra duydum ki Yozgat'ta sürgünde. Ah be. Çok güzel bir parça. Abi sağ olasın. Çok sağ olasın abi. Öyle abi öyle olmaz ki zaten. Ne yapsan bizi çeksin. İşler nasıl? İyisin.
Abi senlerle uğraşamam.
Müşteriler kahve var.
Gelmiyor de o. Nerede?
Aynen. Diyarbakır ortasında dağlarda.
Oh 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 oh. Gezer. Gezer gezer. Vay Allah size razı olsun.
Afiyet olsun.
Porex Saç ve Güzellik Merkezi. Abi ihtiyaç molası, bir ihtiyaç molası ver abi. Kahve bir şey içelim.
Porex dinlenme testlerine hoş geldiniz. Bir 5 dakika çay ve ihtiyaç molası yapacağız arkadaşlar.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sonuna devam.
Zulmedi sanki ya. Kahvemi içemedim zaten.
Abi ya bir şey yok ki.
Ağrı yok ama gerçekten.
Yaptığım 15 Magnum, yani 15'li iğneyle sana dövme yapıyorum yani.
15 tane iğne soktun oraya yani.
Estağfurullah, estağfurullah.
Abi ne yapasın? Ne yapsın? Arkadaşlar molamız bitti. Söylemek istediğim bir şey var. Ben ilk dövmemi sene 2008'de yaptım. Şu kolumda, sol kolumda yazıyor zaten. El yapımı malzemeyle yaptım, öyle söyleyeyim size. Resmen acısından ölüyordum. Sonraki dövmemi sene 2011'de yaptım. Yine dostum yaptı.
Ben yaptım.
Evet, şuradaki Efecan dövmesini. Ve gerçekten o zaman da acı ve kan vardı yine.
Tabii.
Ama şu an gerçekten eskiye nispeten sistemin değiştiğini görüyorum. Çok güzel, çok mükemmel bir şey. Büyük bir ihtimal bu şekilde profesyonel çalışan herkesinki böyledir. Doğru mu?
Tabii ki de acı yani acı olayı dövmede olur. Ama abart, mesela göğüs en çok acıyan bölgedir.
Evet.
Göğüs, kasık, bunlar en çok acıyan bölgedir ama acısı bu kadar. Öyle söyleyeyim sana.
Ve neredeyse yok gibi yani. Yani ben 2008'de yaptığım dövmeyi, 2011'de yaptığım dövmeyi hatırlıyorum da. Ne demek? 2008'de yaptığımda bir tane D840 telefonum vardı. O kızaklı var ya Samsung. Abi onu nasıl çıt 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 ediyorum. Aç kapat aç kapat aç. Stres atıyorum hani.
Tabii canım.
Yani güzel arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım hele ne olacak. Kolay gelsin bize. Arkadaşlar can sıkıntısından artık beklemekten, ben biliyorsunuz bekleyebilen bir insan değilim. Hareketimden kaynaklı. O yüzden asistanımla.
Hareketliliğinden kaynaklı.
Aynen. O yüzden asistanımla bir konuşacağım. Nasılsın bebeğim?
İyilik güzellik. Senin için ne yapabilirim?
Beni öpebilir misin? Öp beni.
Mucuk mucuk.
Çok çılgınsın, yemin ediyorum.
Keçileri kaçırdım da şu an internette Onları arıyorum.
Arkadaşlar can sıkıntısından Samsung'un asistanıyla konuşan bir deliyim ben. Dur abi bir şey yapacağım bir saniye.
Burada sadece ben bir saniye diyebilirim, sen değil.
Allah. Mustafa'yı seviyor musun?
En popüler sonuçlar şunlar.
Mustafa seninle ilgili bir şey demiyor. Bak iyi bak şimdi.
Bak bak dövmeye bak bak.
Beni seviyor musun?
Kısaca cevap vereyim. Çok.
Ben de seni... Dur bir saniye. Ben seni hiç sevmiyorum.
Küsecek şimdi. Kalbi kırıldı.
Sanal kalbim kırıldı.
Hiç umurumda değil.
Vay.
Wow.
Peki.
Oy ben kıyamam şana.
Peki ne ki? Alo. Gitti asistan gitti.
Bir sorsana sevgilisi varmış.
Gitti valla. Sevgilin var mı asistan?
Pek o taraklarda bezim yok benim.
Vay be aslan.
Ama bana yürüyorsun.
Ben imkansız aşklar için tasarlanmamışım. İşime aşığım diyeyim.
Senin işin ne?
İşim senin hayatını kolaylaştırmak, yapmamı istediğin bir şey varsa lütfen söyle.
Aha.
Yani bana defol git mi diyorsun lütfen deyince?
Peki.
Saçma sapan.
Deli misin sen?
Keçileri kaçırdım da şu an internette onları arıyorum.
Mustafa AKSOY.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Tamamdır. <laughs> Ay. Ne yapalım abi, can sıkıntısından artık.
Abi gri atınca nasıl durdu?
Efsane abi.
Gerçek yüz gibi olmadı.
Gerçek 10 numara 7 yıldız.
O kırmızılık da insin.
Oo çaça. Yapamayım çaça. Viri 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 viri. Oh, çaça. Oo çaça. Oradan ne diyor? Bilmediğim ki viri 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 diyor. Puki, Puki, Puki Kontay. Kontay mı diyor? Alo, alo. Arkadaşlar devam ediyor valla. Arıyor, acıyor, yok acım acı. Acılara gülmek değil mi Ahmet Kaya'dan? Ahmet Kaya'dan acılara gülmek. Sayın Mustafa Aksoy'a selamlar olsun. Kamera arkasında kendisi yönetmenimiz. Rahatındadır. Ben de rahatındayım. Terliklerime bakın, Allah'ın çekersen. Allah ne rahatında 21.33 ha. Rahatında 21.33.
Çorabın da seksidir değil mi Mustafa? Ya bak baba, bir erkek adam bu kadar beyaz çorap giyip de bu kadar temiz tutamaz ha. Bak gördün, tertemiz. Değil. 2 senedir o çorap ayağımdadır. 2 senedir çıkarmamışım da yıkamamışım da. Ya 2 sene de fazla oldu ya bak.
Sanki biraz fazla oluyor.
Abi herkes yalan konuşuyor abi, bir şey olmaz.
Bir kere de biz konuşalım.
Biz de 27 yılda 10. yalanımız olsun, ne olacak? Herkes yalan konuşuyor kardeşim, biz de 27 yılda 10 sefer yalan söylemişiz, çoktur Allah Mustafa Aksoy. Sesi niye vermişsen abi?
Yok çok değil.
He. Şimdi millet diyecek acaba Mustafa Aksoy'daki başkası kamera arkasında. Arkadaşlar bu arkadaş 2011'de bana bir dövme yapmış, size gösterecek. Görmüşsünüz zaten işte.
Geç geç.
Abi ne yaptı ya görün.
Yok canım, nerede ben yaptım? Benim niye haberim yok?
Abi bir şey söyleyeceğim kurban olayım. Bu F harfini herkes keçiye benzeti, köpeğe benzeti.
Bunu ben yapmamışım.
Sen yapmadın zaten bunu ya. Bunu ben 2008'de bir arkadaş yaptı. El yapımı makineyle. Arkadaşlar keleşe benzeten var. Keçiye benzeten var. Ata benzeten var. Kimse F'ye benzetmedi abi. Fırat'ın F'sidir o ya.
Bence kuzuya benziyor.
Ve Allah aşkına bismillahirrahmanirrahim. Abi vay, kurbanlık koyun etiz bizi. Arkadaşlar her şey hoş güzel. Zaman kötü. Kolla gözü. Değiller değil mi abi?
Aynen.
Öyle değiller.
Sanki öyle değildi ama.
Allah'a.
Hı.
Yani. Arkadaşlar az önce ayaküstü bir söz yazdım. Fotoğrafta da zaten gönderide de paylaştım. Ne dedim Sayın abi? Sayın Aksoy.
Vallahi güzel bir şey yazdın usta.
Dedim ki boşuna zamanı geriye almaya çalışmayın. Zira siz zamanı geriye almaya çalıştıkça biz ileriye gideceğiz. Canım rahatsız oldum.
Buraya bir alkış sesi de atmamız lazım.
Alkış çepik. Kizawa kizawa. Trililili. Abi tamam neyse boş ver. Bunlar özel mevzular. Bu kamera arkasında konuşalım bunlar.
Olabilir. Biraz
Ne biraz?
kıpırdama.
Tamam niye kızıyorsunuz daha? Ay Allah Allah. Bu nedir? Yeni çıktı kımıldama. Hayırdır polis sen sen?
<laughs>
Kımıldamak nedir?
Arkadaşlar görüyorsunuz, bir problem olursa sorumluluk ona aittir. Çok kıpırdıyor, çok konuşuyor arkadaşımız.
Bir de diyelim eller havaya, ayaklar tavana. Ama ne oldu ya, bu bitmedi ya.
Ahmetkaya resmi çiziyorum, kelebek çizmiyorum ha. Portre çiziyorum.
Allah.
Yani Ahmetkaya en büyük değerlerimizdendir. O yüzden titiz çalışmak lazım.
Teşekkür ederim. Pardon.
Rica ederim.
Özür dilerim.
Estağfurullah.
Abi Ahmetkaya deyince ne yapayım sustum. Ahmet Kaya dedi ya. Kelebek kimdir ya? Kelebek nedir abi?
İstersen diğer tarafa da bir kelebek yapalım.
Sinirlen. Yok abi ya, Ahmet Kaya'nın bir tarafı diğer tarafa yapsa yapsa Yılmaz Güney'dir.
Yılmaz Güney.
Yılmaz Güney yaptı. Aklımıza girdi vallahi, bakarsınız burada Yılmaz Güney yaparız arkadaşlar. Evet. Ahmet Kaya'nın yani yanına değil Adriana Lima, değil Jennifer Aniston, Değil.
Abi 30 saniye sussam, 30 saniye. Saydı. Kaç oldu?
31.
Abi bir 30 saniye daha alabilir miyim?
Tamamdır abi. 31.
Abi bir 30 daha.
Ya hadi canım ne oldu ya?
Lütfen.
Karakolda bile susma hakkını kullanmış bir yollarla konuşan bir insanım ben. Karakolda susma hakkımı kullanıyorum deyip de konuşan biriyim ben. Sus ya.
Yok, konuşabiliriz.
Allah. Ne yapsan abi?
<laughs> Allah razı olsun. Büyük babanın resmini çiziyoruz.
Allah.
Kralın resmini çiziyoruz.
Aynen vallahi. Harbi Godfather odur ha işte.
Tabii canım.
Sanatçıydı. Mafya olsaydı kesinlikle sana bir şey diyeyim mi? Dünyanın en büyük mafyalarından biri olurdu. Mafya lideri. Ama iyi ki sanatçı olarak kaldı. O bizim büyük değerimizdi. Canımızdır. Ahmet Kaya dedi mi mevzu biter. Buraya da aynen Yılmaz Güney yapabiliriz arkadaşlar. Abi ortada bir tane şey abi. Smith Wesson, taku taku tak ya da Glock.
Sonra çıkan milletin canına düşer.
Ha valla düşüyor. Ya bir şey olmaz. Sokaklar bizimdir anca döver el koyacağız.
Tamam. Ne zaman?
Vallahi bu terliklerimi
Abi dur. Dur abi.
tamam abi. Bu terliklerimi değiştirdiğim zaman abi. Yeni bir terlik almayı düşünüyorum rengarenk.
Evet arkadaşlar, bugün Efecan'a terlik alıyoruz.
Evet.
Sayfanın altına IBAN numaramızı yazacağız. Lütfen herkes oraya 1 TL atsın.
Bir şey alacağım abi, 10 milyarlık bir tane terlik görmüşüm.
10 milyar.
Abi.
10 milyar terlik.
Abi ne ona sor, nedir işlevi nedir bu terliğin?
Abi görüşürüz. Bitti.
Allah'ım bitti.
10 milyarlık terlik giyen adama nasıl dövme yapayım ben?
Abi, <laughs> abi 10 milyarlık terlik ama terliğin işlevini sor, niye 10 milyar?
Kaç beygir?
Abi <laughs> abi sana bir şey diyeyim, sen yürümüyorsan o seni yürütüyor. Bir de şeydir, suyun üstünde de yürüyebilirsen trafikte de duyarlıdır abi.
Allah Allah.
Kaldırımda yürürken o seni yürütüyor. Tamam abi, dursan bile. İşlev verirsen bile yapsan ona diysen hop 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 dediğin zaman duruyor. Bizim şeydeki köydeki golükler gibi ya. Diysen hop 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 duruyor.
Abi çok pardon, nasıl oluyor ben hani
Trafiğe de çıktığın zaman hani kaldırımdan yürürsen ya aşağı. Değilsen lez lez vız
dövmeci müşteriyi nasıl susturur?
lez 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 vız vız dediğin zaman da trafikte ne yapıyorsunuz siz kardeş?
İzleyin. İzleyin.
Trafikte <laughs>
Müşteri böyle susturulur.
terliğe dönersek 10 milyar trafiğe çıkırsan ya. Böyle yapsan sen lez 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 Zazaca söylüyorsan Zazaca anlıyor.
Evet.
Değilsen vız vız dediğin zaman da abi arabalara makas atıyor.
Abi dur.
Ankara şu Şaziye'de kaçmış Osman'a. Vur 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 ulan Rabbi bir aşaraba yoruldu.
Güzel sanatçımız Efecan'ı burada görmek çok güzel, onur verici bizim için.
Söyle vallah.
Porex ailesi olarak yemin ederim. Porex ailesi olarak Efecan'a çok teşekkür ediyoruz. Bir de ünlü sanatçımız Abdullah Bey'e de aynı şekilde teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar herkesi beklerim. Yani Diyarbakır'da dövme yaptırırken lütfen sanatçının işlerine iyi bakın. Örnek, örnek. Demin yaptığım iş.
Kaslı vücudumu çek.
Yani işlere iyi bakmanız lazım. Çok çok kaliteli sanatçı arkadaşlarımız var Diyarbakır'da. Bizzat kendileri benim arkadaşımdır. Efecan da benim dostumdur. Beni tercih ettiği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Güzel işler yapacağız beraber.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Benim
Porex ailesi olarak hepinizi bekliyoruz salonumuzda.
teşekkür ederiz. Efecan severler, kardeş, arkadaşlar gelin buraya. Arkadaşlar biz de sizleri Porex Saç ve Güzellik Merkezi'ne bekliyoruz. Gerçekten mükemmel bir hizmet.
Dur! Olmadı. Silmem lazım. Bir dakika. Abi bir çek çek. Devam et. Bir şey yapar. Şimdi şöyle şunu da yapıyoruz böyle.
Aha.
Evet, bu biraz canını yakıyor biliyorum ama o dövmenin tonlarını görmek lazım biliyor musun hacı?
Aman Allah'ım, öldürün beni.
Ay. Ay.
Oy, oy.
Ay yanıyor.
Emrim ha.
Tamam.
Arkadaşlar ben de canseverleri ve aynı zamanda bu gibi işlerle uğraşan arkadaşları Porex Saç ve Güzellik Merkezi'ne bekliyorum. Mustafa Aksoy'a saç aldım. İzlemişsinizdir story'de zaten. Dövmeyi yapan dostuma da çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarımıza da ilgi ve alakalarından ötürü çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Burayı tercih edebilirsiniz. Ben tercih ettim. Gerçekten de memnun kaldım.
Bu arada lafını bölüyorum abi.
Çok bölüsen abi.
Çok bölüyorum. Şu işi de ben yapmıştım.
Aha! Arka 10 saniye önce.
10 yıl önce, yani dostluğumuz bir yıllık, bir aylık değil, 11 yıllık arkadaşımdır kendisi.
Evet. Benden bahsediyor.
Dövmeden de fazla bir para almadım. 3000 liraya yaptım. Yani hakkını alırım. Hiç böyle.
Sil abi sil, çık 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 çık. Ne parmak?
Dövme olayı süper arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı.
Hemen sil.
Ben çok beğendim. Yani usta sanatçımız Apo da gerçekten hakkını verdi.
Evet.
Efecan da siz de çok beğendiniz. Yani geri kalan arkadaşları, sevenleri buraya bekliyoruz.
Evet.
Dövme yapmak isteyenleri tabii. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Size.
Biz teşekkür ederiz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Alkış! Alkışa gerek yok.